Hafta sonundan hepinize günaydınlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Annemle birlikte şimdi biz böyle bir keyif kahvesi içiyoruz. Vallahi sabahtan beri de telefonu elime hiç almadım. Almak da istemedim işin doğrusu. Kahvaltımızı hazırladık yavaş yavaş. Kahvaltımızı yaptık, sohbetimizi yaptık. Eskilere gittik, eskileri andık. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Biraz sinirlendi annem, biraz üzüldü derken şimdi aynen geçmişle alakalı işte ailesel şeyler filan.
Tatlıya bağladık en son.
Herkesin evinde olur ya, dışarıdan herkes mükemmel gözükür ama kimse dört dörtlük değildir. Dört duvar arasında yaşananlar ve ileriye taşınıyor ne yazık ki bu sıkıntılar, stresler. Öyle değil mi anne?
Tabii. Çıkmıyor. İnsan unutamıyor ama ne yapacaksın? Unutmuş gibi yapıyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi de pazara gideceğiz arkadaşlar. Birazdan annem de kahvesini içti. Şimdi şunları da bir yıkayayım. Pazara çıkalım. Güzel şöyle bir alışveriş yapalım.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun anne.
Teşekkür ederiz.
Valla anneme diyorum ki anne ne olur gitme. O da şey diyor, ne zaman gideceğim diyorsun?
Cuma.
Cuma mı?
Evet.
Ben de cuma olmaz dedim. Pazartesi gidersin. O da hafta sonunda araba yok. Olmasın sanki, ne olacak? Herhalde büyük bir ihtimalle cuma değil. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Hı? O zaman o çok uzuyor.
Boş ver anne. Boş ver aman. Her şeyi kafasına çok takıyor. Her şeyi çok takıyor. O yüzden çabuk yıpranıyorsun anne, yapma.
Ne yapayım ben ne yapayım? Benim yapım da bu.
Aynen, yapısı maalesef bu.
Yapım da bu.
Aynen şimdi.
Yani kendi kendime stres ediyorum. Kimseye değil.
Evet, hep kendine yapıyorsun zaten her şeyi. Öyle.
Rahat olamıyorum. Rahat olamıyorum. Bir rahat olsa, sen amcan gibi rahat olsa hiç dünya umurumda olmaz.
Evet, kayınpederim çok rahat. İnanılmaz rahat. Hani dünya yansa derler ya, umrunda değil.
Evet.
Kayınpederim hakkında konuşuyoruz şu an <laughs> kaynanamla.
<laughs> Gerçek yani.
Ay,
Gerçeği konuşuyorum. <laughs> Şey değil.
aynen aynen. Çok güzel yine mesajlar yollamışsınız. İşte annemin ellerinden öpüyorsunuz. Sevgilerinizi, selamlarını yolluyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hatta birisi şey yazmış, türünüzün son örneğisiniz. Yani türün son örneği.
Anne kız gibi ilişkisi. Bana annelik yapıyor. Ben de ona kızı gibiyim.
Tabii zaten öyle görüyorum ben.
Ha, zaten
Kızım görüyorum. Gelin kaynana değil, değil.
diğer eltime de aynı şekilde. Benim diğer eltim Hollanda'da oturuyor.
Tabii o da.
Aynı şekilde bana nasılsa ona da aynı arkadaşlar.
O da aynı, sen de aynı kızım.
Hani bu sadece bana olan sanki hani özel bir durum değil. Kaynanamın yapısı bu. Kaynana olacağında ilk beni alacağı zaman şey demiş. Ayağı yansa geri çekil bile demeyeceğim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çünkü ben çok çektim. Gelinlerime çektirmem. Yani istemem üzülmelerini.
Evet. Kayınpederime karşı bile her zaman böyle durur.
Asla. Asla.
Evet. Canım benim ya. Allah başımızdan eksik etmesin. Zaten kadın evin direğidir.
Amin sizi de.
Yani ne olursa olsun kadın evin direğidir. Benim annem de mesela öldü gitti. Sanki o zaman evin ışığı söndü gibi anne.
Sönüyor tabii. Anneler öldü mü sönüyor.
Sönüyor.
Yani o bağlılık daha çok çöküyor.
Evet. Evet. Buradan da annesini kaybetmiş olan arkadaşlarıma Allah'ım sen sabır versin. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin. Ben de öyle kaybettim Aysun.
Sen de evet. Kaç yaşında kaybettin?
Ben de 13 yaşındaydım Aysun.
13 yaşında mı?
Ben 13 yaşındaydım. Annem de 50 yaşındaydı.
Ben de 20 yaşındaydım. Yelda'da birinci sınıfa yeni başlamıştı. Daha okullar yeni açılmıştı.
Benim şu kız kardeşim var ya daha 2-3 yaşlarındaydı.
Hı. O çok çekti o zaman ya.
Öyle. Ya o hiç bilmedi. Ne bileyim öylesine büyüdü yani. Ne ana, övey ana yanında büyüdü tabii. Ben o kadar şey ezilmedim ya ama onu çok ezdiler. Felek ona çok vurdu.
Evet ve çok evlendi. Eşini de
Eşinden de çekti.
ve trafik kazasında çok genç yaşta öldü değil mi? Hani öğretmen de eşi.
Evet, evet öğretmeniydi.
Evet.
Daha 1,5 yıllık öğretmeniydi, kaybetti işte.
Trafik kazası mıydı anne?
Ankara'ya gitti kardeşinin şeyine, yemin törenine.
Hı. Hı.
Oradan dönerken kaldırımdan aşağı mı inmiş yürürken arkadan araba vurmuş.
Oo.
Araba vurunca da hiç arkasına bakmadan gitmiş. Kan kaybından öldü.
Bulunamadım o kişi.
Bulunamadı.
O dünyada artık.
O zamanlar demek ki pek yolda kamera falan görüntü yokmuş.
Tabii canım şimdi her yerde anne mobeseler olsun, kameralar olsun.
Ya gitti öyle.
Her yerde. Böyle kızlar.
Daha bacım var ya hamileydi.
O hangisine?
Hümeyre'ye.
Hmm.
Hamileydi canım.
Anasız büyümek çok zor. Çok.
Anasız babasız.
Yani yaşınız 50 yaşında da olsa o annenin yokluğunu hissediyorsun.
Tabii yokluğunu hissediyor.
Evet, evet.
İsterse 100 yaşında olsun. Gene o anne ihtiyacını insan bir hissediyor. Yani annem olsa da otursam şöyle bir konuşsam, bir sohbet etsem. Yani bunu gerçek her zaman Hissediyor ve o duyguyu yaşıyor.
Yaşanmaz mı anne? Yaşanmaz mı? Yani annelerimiz, anneler ölümsüzdür zaten.
Anneler başımızın tacıdır.
Allah, evet, başımızın tacı. Allah'ım sen sevdiklerimizin acısını göstermesin. Şöyle güzel de bir sohbet oldu. Vallahi konu konuyu açtı arkadaşlar. İnanın buraya geleceğini bile bilmiyordum. Herkesin şu içinde yüreğinde bir sızısı, bir üzüntüsü oluyor.
Öyle.
Ama Allah sevdiklerimizle, evlatlarımızla imtihan etmesin.
İmtihan etmesin.
Pazarda görüşürüz. Şöyle güzel bir pazar videosu gelsin.
Hadi hoşça kalın. Hadi iyi günler, görüşürüz.
<laughs> Yerim seni kız. <laughs> Hadi görüşürüz. Maç var arkadaşlar. <laughs> Bunlar da tırmanıyorlar. Düşersiniz, düşersiniz. Allah'ım ya Rabbim, Allah korusun düşecekler de.
İyi.
Kuşburnu başka, bu başka.
Yani Allah.
Onun adı ne? Alıç.
Alıç. Sirkesi çok şifalı.
Ha.
Kalbe çok iyi geliyor.
Ben öyle birazcık yedim öylesine.
Kestane. Kestaneyi beğendin mi anne? Neyse çıkışta mı alırız?
Tabii tabii öyle dolaşalım dedim.
Tamam. Dolaşalım. Bu havuçlar da güzelmiş ama. Bir yarım kilo alayım. Siz İzmir'de maydanoz falan o şeyler çok uygun. Yarım kilo alabilir miyim? Ha, yarım kilo. Şuradan da patates alalım. 3 kilosu 10 lira. 6 kilosu 20.
Şurada 4 kilosu oluyor. Seçme falan yok ki.
Yok yok.
Ay bu çok iri be.
Ha, şöyle mi alalım?
Bunlar kaç kilo?
4 kilo mu? Tamam, onu alalım o zaman. Ha?
Bunda da 1 liraya çıktı. Bir tane mi alacak?
Ha, bir tane al.
Dereotu alacak mı?
Dereotu mu? Alalım mı?
Kullanmıyorsun galiba.
Dereotu ne kadar? 2 lira.
2 lira.
Alıyorum.
Kullanmıyorsan alma.
Yok yok, seviyorum salatada. Tamam, şunları alayım. Limon böyle sulu sulu bir şey. Sulu sulu bir şey ne demek ya? Sulu sulu bir limon. <laughs> Tamam. Turp falan ister misin anne?
Al birkaç tane, yarım al.
Hangisi? Beyaz, kırmızı?
Hayır hayır, kırmızı.
Tamam. Şu bir poşet de alayım. Gel anne sen seç istersen. Şu turbu hiç sevmiyorum. Sadece rende olarak.
Esas yeme için de çok iyiymiş.
İşte rende olarak. 3 tane aldım sadece anne.
Yeter.
Tamam.
O ne kadar?
Bilmiyorum ki, şimdi söyle.
Yarım. 2, 7, 7.
7 buçuk. Buyurun.
Tamam.
Evet, turşuluk lahana.
Yemeklik ama.
Hepsi yemeklik be.
Şöyle ufak bir şey lazım.
Sarmalık değil.
Ufaklar burada.
Anne yemeklik şöyle güzel.
Ne kadar bu?
6 lira.
Ama bunlar küçüğü de yok Aysun.
Ha?
Küçüğü de yok.
Tamam tamam olsun.
Çok değil mi?
Tamam zaten pişince bir şey kalıyor. Seviyorum kapuskayı sen.
6 lira mı demiştin?
Evet.
Sen seviyor musun?
Yapıyorum canım.
6 lira, 7 lira. Turşuluk.
Tamam bu olsun.
4 lira.
Hı hı. Salata turşusunun içine katmak için şimdi. Kilosu da 10 lira. Bunun adı neydi? Arnavut mu? Ha, fındık biberi. Kırmızılardan da koy. Aa, bir de kırmızı lahana da alalım. Şöyle bir tane de bundan. Ay böcek mi vardı? Heh.
Poşet alabilir miyim? Daha şeyler oluyor diye.
Tamam. Bu kadar yeter mi?
Dur bakayım. Ablam bu 2 liralık olur mu?
Olmaz biraz daha az gelir.
Olmaz değil mi?
Onlar da turşuluk değil mi? Kabak alıyorum. Anneme de böyle gelmişken.
3,45, 3,5 sayarız salatayı.
Ha.
3,5 TL yani.
Ondan mı? Dur. Bir tane daha olsun. 4 tane olsun.
Bir tane daha mı?
Ha, 4 tane olsun. Şu kabak yapıyorum ya fırında soğanlı.
Tamam.
Dedim gelmişken yapayım. Telefona konuşuyorum.
Aysun bu yetmez mi?
Yeter yeter. Tamam.
Çek ablam.
Buyur abla.
Hadi al. Salatanın kilosu 4 lira. Yurt dışındakiler daha büyük.
Onlar da daha büyük.
Kocaman. Evet evet.
Şunu atayım mı?
Ha? At at tamam olsun.
Aynı fiyat mı onlar?
Yok, tarttım onu.
Ha, ne kadar şimdi o?
Tartı.
1 kilo bu. 4, 7,5 yaptı hepsi.
Tamam teşekkürler. Tamam öyle al o zaman. Kilosu da 6 TL.
Hoş geldiniz.
20 lira.
Sabri Balıkçı bu.
Çok güzel abla bakar mısın?
Hamsi 20. Bir tane bak yok. 20 olur, 20 olur, 20 olur, 20 olur, 20 olur. Süper hamsi bu Karadeniz hamsi. 20 lira.
Valla altlarda da ufaklar oluyor.
Yok bugün yok. Bak al sen altına bak abla. Alça balıklar bugün hepsi.
30 liralık hamsi 20 20. 30 liralık hamsi 20.
Yok tazeli hadi 15, hadi 15.
Halas 20, halas 20.
Bu Karadeniz mi?
Bu gerçek Karadeniz.
Arap 20,
Umarım yalan söylemiyorsun.
Yok, yalan söylemem anne. Gerçek Karadeniz hamsi.
Arap 20, Arap
Saati 4 yaptık arkadaşlar. Eve geldik. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Şunlara 200 TL harcadım aldıklarıma. Turşuluk aldık 3 kilo. 1 kilo bu boy olan. Diğeri de ufaklar. Ufakları kaç kilo anne?
Ne?
Turşuları.
Biri 2 kilo, biri 1 kilo.
Ha tamam. Marulumuzu aldık. Taze soğan. Şu taze soğan var ya. Ufacık şöyle demet olarak 2 TL. Havuç aldık. Muz. Bir de şu tam böyle pazarı çıkarken turşunun içine katmak için bunlardan aldık. Bu ne? Biber değil mi işte? Yani biber.
Hı hı, o da turşu.
Biber turşu için. Anneme şey yapacağım. Fırında karnabahar brokoli yapıyorum ya. Dedi Aysun dedi yap yiyelim ondan. Ben de bir bakayım tadına.
Hı.
Ne oldu?
Islandık.
Heh. Ondan sonra karnabahar, dereotu, maydanoz, limon. Bak limon aldık. Ve hamsi. 1,5 kilo da hamsi aldık. Bal kabağını görünce, kabağı görünce ya dedim alayım, tatlı yaparız. Şekerli böyle güzel oluyor. Tahinli filan. Kırmızı biber. Birazını yine dondurucuya atarım. Domates, pembe domates. Burada da 10 TL'lik aldım. Kabak. Yine fırında yapıyoruz ya. <laughs> Vallahi anneme tattırmak istiyorum. Çünkü çok güzel oluyor. Soğanlı filan. Hani üstüne ceviz yağlı, böyle tereyağlı. Salata, peynirimiz, kırmızı lahana. Salataya var, acayip yakışıyor. Dolma biber, dolma biberler de böyle ufak ufak güzeldi. Brokoli. Yalnız brokoli uygundu fiyatı. Burada ne var? Ha, şey aldım. Kebaplık kestane. Haşlamasını da çok seviyorum. Böyle tuzlu haşlıyoruz ya suda. Harika oluyor. Yine aynı turşuların içine katmak için bu biberlerden yemeklik lahanamız, kapuska yemeği. Bir de böyle kahvaltıda bu biber, yalnız biberlerin kilosu çok pahalanmış. Pırasa, bir de patates de aldım. Patatesi buraya getirmedim. Direkt şimdi annem yerleştirdi. Şimdi bunları ben jet hızıyla <laughs> hemen yerleştireyim. Yemeğimizi yapmaya başlayalım. Sabah ben bamya çıkartmıştım. Bamyayı mecbur yapmak zorundayım. Yarın yeriz. Balık, salata, çorba. Çorba da şey, annem böyle bu sene yaptığı tarhana var. Onu getirdi. Onu yaparız. Taze taze. Böyle kızlar hemen yerleştireyim bunları. Ay, buraya su değmiş. Sesini kısayım. Telif yemeyelim arkadaşlar. Şimdi bamya yemeğini yaptım. Poşetleri inanın daha yerleştirmedim. Hemen yere aldım. Zaten poşetler temizdi. Dedim yemeği aradan çıkartayım. Yapmasam olmazdı çünkü dışarı çıkartmıştım dondurucudan. Kıymalı yaptım. Biz de bu bamyayı biliyorsunuz Nurcan'la birlikte yapmıştık. O videomu izleyenler çok çok iyi bilir.
Vallahi hiçbir şekilde ne uzama oldu ne bir şey. Nasıl yaptık? Limonladık. Domatesle doğradım içine, bu kadar. Limonlayıp koyduğum zaman bir daha limon katmama da gerek kalmıyor ve uzamıyor arkadaşlar. Burada da salatalarım hemen böyle suyun içinde dursun. O pisliği falan bir çıksın. Tekrar zaten elimizle yıkarız ve balıkları hemen ayıklamaya başlayayım. Daha da herhalde turşu bir tek lahana yaparım. O da annem buradayken de yapabilirim. Bak şu biraz şey, Perşembe pazarından eşime söylerim alır. Bir lahana turşusu da mutlaka yaparım.
Ay kızlar çok yoruldum. Yemin ederim o kadar yoruldum ki pazarlıkları yerleştir. Salatayı yap. Hamsiyi ayıkla, tuzla. Şimdi birazdan onu pişireceğim. Tavuğumu da buraya çıkarttım ve bamyayı size göstereyim. Enfes oldu. Ne uzama ne bir şey. Limonlayın, domatesle doğrayın, öyle atın dondurucuya. Uzama falan yok. Yani o görüntü <laughs> olduğu zaman aa. Ve mis gibi kayınvalidem yaptı. Bol sarımsaklı. Mustafa hasta biraz. Şurayı ben alacağım şimdi. Şöyle ittirdim. Kayınvalidem getirdi. Yeni yapmış. Bu yaz. Ellerine sağlık hatun.
Afiyet olsun canım.
<laughs> Böyle kızlar birazdan şimdi balıkları kızartmaya başlayacağım.
Mısır ununu yağlı kağıdın üzerine döktüm. Aslında gazete olsaydı iyi olurdu ama evde hiç gazetem de yok. İyice böyle suları süzüldü hamsilerinde. Ama güzelmiş. Yani şöyle çok az ufakları vardı hamsilerin ama onun haricinde şöyle yağlı ve güzel bir hamsi almışız. Aslında var bunun kılçıklarına erinmesem çıkartırım. Hemen öyle lop lop at ağza. Bugün sağlıklı besleniyoruz. <laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Midem de rahatsız oldu. Yemin ediyorum. Bugün midem hiç iyi değil. Rahatsız oldum. Her gün hamur işi olmaz. Ama bir yaprak mantı da yapacağız inşallah. Yaprak mantı sarımsaklı yoğurtlu bilirsiniz. Allah Allah. Şöyle bol sarımsaklı harika oluyor. Yarın da büyük bir ihtimal böyle hafif yeriz. Her günde olmasın. Vallahi bugün var ya midem çok kötüydü. İlaç da içmedim. Rahatsız etti beni. Herhalde o ketede falan mayalı ya. Ondan. Ama güzel olmuştu kızlar. <laughs> Ellerine kollarına sağlık. Çoğunuz da evet. Olsa da yesek dediniz. Ay Instagram'dan bile var ya o kadar çok tarif isteyen var ki. Dedim arkadaşlar daha vallahi bir kanepe yüzü göremedim <laughs> oturmak için. Şöyle bir oturabilsem hemen dedim tarif ekleyeceğim ben size, eklemez miyim? Ama bir oturamadım. Şu ellerimi yıkayayım da.
Tavamıza dizelim. Çorbayı annem yaptı. Allah razı olsun. Ben de turşuları yıkadım. Aslında keşke kamerayı kendime çevirseydim. Bamyayı pişirdim. Turşuları böyle yıkadım. İyice o sap kısımlarını ayırdım. Oraları hallettim. İşte buzdolabına sebzeleri falan yerleştirdim. Eşim geldi. O bugün erkenci ama yarın geç gelecek. Bugün şeyde görevliymiş. Sürücü kursu var ya, sınav. Orada. İnşallah komşumun da yandaki bitişimdeki komşum Zehra'mın da bugün o da sınava girecekmiş. Sabah öğrendim. Normalde o hafta sonları köye gidiyor. Köyde evleri var. Buraya da sırf çocukların okulu için geldi. Okulda hemen yakın ya burada. O yüzden hafta içi burada, hafta sonları köye gidiyor. Dedim kız ne işin var senin dedim. Hani köye falan gitmemişsin dedi Aysun. Ehliyet sınavım var ve son hakkı. O kadar da merak <laughs> ediyorum ki mesaj çekeceğim ona. Ben ilkinde kalmıştım L Park'ta. Ay ne ağladım o zaman. O videom da var. <laughs> L Park'ta kaldım. Ama ikincisinde şükürler olsun başardım. Keşke var ya zamanında şu ehliyeti alacaksın. Böyle kafan daha böyle şeyken, genç yaşta. Ama olsun. Geç de olsa alıyoruz. İşte aldık işte. Alıyoruz diyorum. Sıra sıra dizelim hamsicikleri. Evimizi kokutacağız ama yarın temizlik yapacağız. Yarın temizlik günümüz. Pazar günü. Belki bir AVM yaparık. Bilmiyorum. Duruma göre bitirebilirsem işimi. Bamya var zaten biliyorsunuz. Bamya zaten bu akşam yenmez. Bizdeki durumlar böyle. Kayınvalidem de şimdi namazını kılıyor. Dedim hadi kızartmaya başlayayım artık. Ezan da okundu. Birazcık da böyle geç bir saate bıraktım. Çünkü oğlum gelsin dershaneden. O da böyle sıcak sıcak yesin teyzeleri. Kapatayım mı telefonu? <laughs> Hadi birinci sırasını dizdik sizle birlikte. Şimdi şu hop, konuşamadım. <laughs> Şu sırayı da Instagram'daki takipçilerimle yapalım.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Başladı oynamaya. <laughs>
İkinci tava pişiyor. İlk tavayı da hemen sıcak sıcak götüreyim yesinler. Salatamızın üstüne de sumak, isot, reyhan. Şimdi limon da sıkayım arkadaşlar. Hemen sıcak sıcak yesinler. Yemekten sonra bir araya gelebiliriz ama bir yere de gidebiliriz. Bakalım. Bir baş sağlığına gitmeyi düşünüyoruz. Şu yemeğimizi yiyelim. Şuraları da bir toparlayalım. Ama haber vermedik daha gideceğimiz yere. Böyle arkadaşlar.
Bize de afiyet olsun.
3 tane delik açtım alt kısmından.
Nereye? Şimdi biz bunu neden yapıyoruz? Mutlaka yapanlarınız vardır.
Öksürük için.
Mustafa çok fena öksürüyor.
Evet, altını 3 delik açtım.
Aynen kürdanlı arkadaşlar.
Evet, ondan sonra içine bal, zencefil koyacağım.
Delik açtık.
Bal bu sabah açacak, böyle akacak sıcak, onu içeceğim.
Hadi bakalım. Şifa olsun inşallah.
İnşallah.
Şu balı da sırf şifa için bir sene önce mi 2 sene önce mi ne getirdik anne Kars'ta.
Bismillah.
Böyle
Dur, zencefili koy.
zencefil. Ben bunu bir kere daha yapmıştım. Şimdi yaparken de paylaşamadım. Çocuklar okula başladığı andan itibaren hastalıklar falan da çoğaldı. Şimdi biz içeri geçelim. Kapanışı yaparız. Balığı yedik ama peşine bir helva kavursaydık çok iyi olurdu. Balık da öldüğünü anlardı. Bizim de böyle midemiz rahatsız olmazdı. Aslında annem un helvasını çok güzel yapıyor. Fakat onun da hali yoktu. Ne de benim halim vardı. Pazar bayağı yordu bizi. Valla eve geldim, o pazarlıkları yerleştir, bamya yap, balığı yap, salata yap, turşuları yıka, temizle derken yalnız turşuları yarın yapıyoruz. Kabağı da yarın yaparım büyük bir ihtimalle böyle kızlar. Bir de yemeği yedikten sonra o turbu da yaptık Mustafa'ya. İnşallah o da şifasını bulur. Sabah kalktığında içiririm. Başsağlığına gittiğimiz kişi de eşimin kuzeni arkadaşlar. Ramazan ayında vefat etti. Ama ben bunu size söyledim mi? Vallahi tam da emin değilim. Söylemedim herhalde. Yemek yerken bir tane de oğlu var. Yıllar sonra da oğlu oldu. Bayağı böyle tedavi falan görmüştü rahmetli Şengülcüm. Allah mekanına cennet eylesin. Lokmayı yerken evet nefes borusuna kaçmış. O sırada istifra etmiş herhalde, değil mi?
Öyle işte
İstifrada ciğerine mi gitmiş? Öyle bir şey tam da emin değilim. Tam da bir şey soramıyorsun herkese. Ve kalp krizinden vefat etti arkadaşlar. Zaten hastaneye giderken vefat etmişti. Kaç yaşındaydı anne? Yani
yani 70
48 var mı?
fazladır canım, 50.
50.
50, 70.
Ve yıllar sonra da bir tane oğlu oldu. Canım benim. Şimdi o da babasıyla birlikte İstanbul'da baba oğlu yaşıyorlar. Allah mekanını cennet eylesin. Toprağı bol olsun arkadaşlar, başsağlığına gittik. Bir de annesi Fakiye abla da ikinci kere evlat acısı yaşıyor. İlk evlat acısı kızı Nurcan'ı kaybetti. Nurcan'la da ben arkadaştım. İnegöl'e daha yeni tayinimiz çıkmıştı. Allah onun mekanına cennet eylesin. İzmir'e gitmiştim kayınvalidemin yanına tatile. Orada rahatsızlandığını duyduk. O da ilaçtan zehirlenmiş. Bu majezik var ya ilaç. Meğersem onun alerjik şey bünyesi.
İlaca değil mi?
Evet, ilacı alerjisi var.
Tepki gösteriyor, vücut şişiyor fakat bunu önemsemiyor. Morarmış artık en sonunda. Artık ihmalkarlık mı, doktorun yanlış tedavisi mi nedir bilmiyorum.
Tedavisi.
İlaçtan vefat etti. Vücudu ona alerjisi varmış. İşte yıllar sonra da ikinci kızını kaybetti. Allah o anneye babaya da sabır versin. Allah sevdiklerimizi sınamasın arkadaşlar.
Amin.
İşte gittik. Başsağlığı verdik. Ne diyebilirsiniz ki? Bir şey diyemiyorsunuz ki yani sözün bittiği yer. Böyle arkadaşlar.
Allah kimsenin başına vermesin. Zor.
Zor olmaz mı anne? Evlat. Videomu sonlandırayım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yarın annemi dışarı çıkartmayı düşünüyorum. Eğer yağmur yağmazsa arkadaşlar. Çünkü hava sıcaklıkları düşecekmiş. Annemle birlikte çarşıya çıkarız. Gezeriz. Gelen giden olmazsa. Böyle bir vakit geçiririz yarın da. Beni de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basarak yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Yorum yapan elleriniz dert görmesin. Sizin de elinize, kolunuza sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Annem de karşıdan size el sallıyor.
Evet.
<laughs>
Hadi görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler. Kendinize çok iyi bakın.